İçeride ve dışarıda özellikle atlattığımız onca badireye, bölgesel gerilime, hatta sıcak çatışmalara varan istikrarsızlıklara rağmen TANAP'ı planlandığı şekilde ilerlettik.
Azerbaycan ve Türkmenistan'ın Hazar'daki sınırlar ve gaz rezervleri konusunda anlaşma sağlaması heyecanlandıran gelişmeleri de beraberinde getirecek. Hazar Denizi'ndeki rezervlerin TANAP'a bağlanmasının gelecek dönemin en önemli konusu olacağı ifade ediliyor. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz.
Önümüzdeki dönemde kazan kazan temelinde yeni projelere imza atacağımıza inanıyor. Hepinizi sevgi saygıyla selamlarken yaşasın Azerbaycan Türkiye kardeşliği diyorum.
Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye-Azerbaycan İş Konseyi Başkanı Selçuk Akat, şu anda Türkiye-Azerbaycan ticaret hacminin dört buçuk milyar dolar civarında olduğunu belirterek devlet başkanlarının on beş milyar dolarlık hedefi var. Hedefin üçte birine yaklaştık. Gelecek dönemde Karabağ'daki yatırım potansiyeli ile birlikte hedefi yakalayacağımızı, hatta geçeceğimizi düşünüyorum dedi. Ekonomi Gazeteciler Derneği ve DEİK İşbirliği ile başlatılan Ticari Diplomasi Yolculuğu başlıklı toplantı dizisine katılan Akat, yaptığı konuşmada Azerbaycan'da işbirliği içindeki kurum ve kuruluşlarla ilişkilerini sürdürdüklerini, salgın nedeniyle çevrim içi toplantılar düzenlediklerini söyledi. Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'da elde ettiği zaferin törenle kutlandığını hatırlatan Akat, salgın kontrol altına alınmıştı. Ancak zafer kutlamaları sebebiyle vatandaşlar meydanlara dökülünce Covid on dokuz vaka sayılarında ciddi artışlar oldu. Ülkede tekrar sıkı tedbirler uygulanmaya başlandı. Kısıtlamalar perakende ve yeme içme alanında daha fazla hissedilse de büyük şirketler ve sanayi kuruluşları çalışmalarına devam ediyor diye konuştu. Azerbaycan'ın yaklaşık elli milyar dolarlık bir ekonomi olduğunu belirten Akat devamla şunları kaydetti. Azerbaycan'ın on milyona yakın nüfusu var. Vatandaşlarının büyük bir kısmı yurt dışında yaşıyor. Azerbaycan'ın birkaç milyar dolarlık dış borcu var. Hatta buna siyaseten yapılmış dış borç da diyebiliriz. Çünkü Borç almaya çok da ihtiyacı olmayan bir ülke. Petrol fonundaki varlıklarıyla Azerbaycan güçlü ve stabil bir ekonomi. Petrol fiyatları da Azerbaycan lehine ilerliyor. Azerbaycan petrolü kalitesinden dolayı normal fiyatın biraz üzerinde satılıyor. Azerbaycan altyapı yatırımlarının tamamına yakınını tamamlamış durumda. bin dokuz yüz doksan birden sonra altyapı ve üst yapısını yeniledi. Açıkçası son dönemde Türkiye açısından Azerbaycan'da yeni ve büyük bir proje yoktu. Fakat Karabağ Zaferi ile birlikte yeni bir dönem başladı. Karabağ, Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisine tekabül eden bir büyüklüğe sahip. otuz yıldır orada hiçbir şey yapılmamış. Karabağ'ın bir an önce Azerbaycan'ın diğer topraklarının gelişmişlik düzeyine ulaşması için büyük yatırımlar planlanıyor. Bu anlamda Azerbaycan'ın büyüme motoru bugünden sonra Karabağ olacak. Akat, Türk inşaat şirketlerinin her yerde iş yaptığını belirterek Karabağ'da çalışmak bizim görevimiz. Karabağ'ın kalkınması için Türk şirketlerinin çalışmasını bir iş olarak değil, görev olarak görmemiz lazım dedi. Selçuk Akat, Azerbaycan'ın petrol dışındaki sektörlerin büyümesi için çok büyük bir gayret içinde olduğunu söyledi. Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattı projesinin hayata geçirilmesinin iki önemli noktası bulunduğunu ifade eden Akat, Azerbaycan petrolünün Akdeniz'e ulaştırılıp uluslararası pazara ulaştırılması kısmı projeyi önemli kılıyor. Bundan daha da önemli olan bütün dünyanın Türkiye ve Azerbaycan'ın böyle büyük bir projede işbirliği yapmasını kabul etmesi diye konuştu. Akat, Hazar Denizi'nde bulunduğu tahmin edilen petrol ve doğalgaz rezervlerine ilişkin Hazar Denizi'ndeki rezervlerin TANAP'a bağlanması gelecek dönemin en önemli konusu olacak. Azerbaycan ve Türkmenistan Hazar'daki sınırlar ve gaz rezervleri konusunda anlaşma sağladı. Hazar'daki gazın TANAP ile dünyaya ulaştırılması gelecek dönemdeki en büyük yeni proje olacak. Akat, Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu ve Nahçıvan'dan Azerbaycan'a geçiş koridoru ile nakliye fiyatlarında gelecek dönemde düşüşler yaşanacağını söyledi. Öte yandan yaklaşık otuz yıl işgal altında bulunan topraklarını geçen yıl başlattığı askeri harekatla kurtaran Azerbaycan'ı gelecek yıllarda yeni yerleşim birimlerinin inşa edileceği, altyapı ve üst yapı projelerinin gerçekleştirileceği bir dönem bekliyor. Azerbaycan, işgalden kurtardığı topraklardaki yerleşim birimlerinin büyük çoğunluğu sadece taşlardan ibaret. Hayalet şehirleri andırıyor. Ağdam, Fuzuli, Cebrail, Zengilan gibi kentlerde işgal döneminde büyük tahribat yaşanmış durumda. Ermenistan güçleri o bölgeleri işgal ettikten sonra tüm evleri yağmalayarak işe yarar her şeyi söküp götürdüğü için Bugün o şehirlerde taş yığını dışında bir yapı bulmak oldukça zor. Laçin ve Kelbecer illerinde de benzer durum söz konusu. Dağlık Karabağ'ın sembol şehri Şuşa'da diğer şehirler gibi büyük tahribat yapılmasa da burada Azerbaycanlılara ait dini ve kültürel yapılar ya tamamen ya da kısmen yok edildi. Azerbaycan'ın önceliği Ermenistan ordusunun geri çekilirken döşediği mayınları temizleyerek bölgeyi güvenli hale getirmek. Fakat bununla eş zamanlı olarak bölgede plan ve proje çalışmaları da yapılıyor. Hasar tespiti çalışmaları da Azerbaycan'ın diğer öncelikli konuları arasında. Hükümet, uluslararası kuruluş ve şirketlerin de yardımıyla işgal döneminde Ermenistan tarafından bölgeye verilen hasarı hesaplamayı, sonrasında da konuyu uluslararası mahkemelere taşımayı hedefliyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, bölgede tarihi ve özgün dokunun korunduğu aynı zamanda modern şehircilik ilkelerinin de mutlak şekilde yer alacağı yerleşim birimleri inşa ettirmeyi planlıyor. Yeniden kurulacak yerleşim birimlerinde akıllı şehir ve akıllı köy konseptleri temel alınacak. Dağlık Karabağ'ın zengin su kaynakları, güneş ve rüzgar enerjileri de kullanılacak ve kurtarılan topraklar yeşil enerji bölgesine dönüştürülecek. Bölgedeki ilk proje Fuzuli'den Şuşa'ya uzanan yeni yolla başladı. Akabinde Fuzuli'de Uluslararası Havalimanı'nın da temeli atıldı. Yeni ulaştırma hatlarının açılması, yıkılan şehirlerin yeniden kurulması ve tarihi anıtların restore edilmesiyle işgalden kurtarılan bölgelerin hem ekonomik hem de turizm açısından sadece Azerbaycan'ın değil, Güney Kafkasya'nın yeni cazibe merkezi olması öngörülüyor. Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan bölgelerde imar tecrübesi aslında yeni değil. Nisan iki bin on altıda yaşanan çatışmalarda Azerbaycan ordusunun kontrolü yeniden sağladığı Çocuk Mercanlı kenti de yıkık durumdaydı. Fakat bu bölge kısa sürede Azerbaycan hükümeti tarafından yeniden inşa edildi. Büyük dönüşüm başlangıcı olarak nitelendirilen Çocuk Mercanlı'nın imarında Türkiye'de katkı sundu. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, Çocuk Mercanlı'ya geri dönen köylüler için sera ve arı çiftlikleri, Türk iş adamları da çocuk oyun alanı kurdu. Azerbaycan'da faaliyet gösteren diplomatik misyon temsilcileri, Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev ile bölgeye yaptığı son ziyarette hem Azerbaycan'ın imar ettiği Çocuk Mercanlı Köyü'nü hem de Ermenistan'ın Cebrail ve Zengilan illerinde hayata geçirdiği yıkımı kendi gözleriyle gördü. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hacıyev yaptığı açıklamada çağdaş şehirciliğin ilke ve parametreleri göz önünde bulundurularak işgalden kurtarılan bölgelerde yeni bir manzaranın oluşturulmasını öngören bir imar siyaseti planladıklarını bildirdi. Hacıyev, ellerinde Çocuk Mercanlı örneğinin bulunduğunu bu köyün çatışma sonrası imar ve yeniden kurulma örneği olduğunu belirterek şu değerlendirmelerde bulundu. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde işgalden kurtarılan bölgede daha da güzel köyler inşa edilecektir. Akıllı köy, akıllı şehir konseptleri, en çağdaş şehir yönetim modelleri uygulanarak yeni imar politikası hayata geçirilecektir. Bu da dünya için çatışma sonrası rehabilitasyon örneği olacaktır. Ermenistan'ın yıllarca uyguladığı vandalizm, vahşilik ve uzlaşmaz siyaset, Azerbaycan tarafından yapıcı bir siyasete, yeni bir imara dönüşecektir.